Herkese selamlar dostlar. Bugün fişekçiyi evrimleştirmiştim. Bildiğiniz üzere Instagram'dan takip edenler. Bugün bu desteğiyle oynayacağım. Hazır fişekçim de evrimleşmişken. Maçlara geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Videoyu izleyen kişilerin %91'i abone olmayan kişiler. İsterseniz maçlarımıza şimdi geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldum. Ya zaten ben bu desteği çok seviyordum. Özellikle biniciyi çok seviyordum. Bir de bu desteği fişekçimi evrimleştirdim. Şu an çok çok daha mutluyum. Ha şöyle bir buz ruhu, uçan makine için biraz geç kaldık. Goblinler yetişti mi? Yok. Uçan makine bayağı vuracak orada. Yapacak bir şeyim yok artık ona. Bu videoyu da biraz aceleyle çekiyorum. Güçlü madenci tamamdır. Yani kule canlarını işlemeye çalışabilirdim. Ben de farkındayım ama çok çok daha fazla vuracağını düşünüyorum ben onun. Deprem atalım. Depremle vurmaya başlayalım. Böyle bir de yetenek. Yok. İksirimi geri verecek mi? Hemen bomba kulübesi, tomruk. Tomruğu şok birliği için atıyorum. Bombası patlasın. Herhalde alırlar. Zaten kule canlarını da eşitlemiş olduk böylelikle. Şimdi eşleşme için uçan makinesi birazcık sıkıntı çıkarabilir bana. Çünkü havaya vuran sadece havai fişekçim var. Onun dışında kara olarak bayağı bir güçlü destem. Yani açık konuşmak gerekirse eşleşme bu maç rakipte. Ama maçı tabii ki de kazanabilirim. Şu goblin kafesini erken dikmesi iyi oldu. Binici bastığımda elinde hiçbir şey kalmayacak. Rakip de tepkimli oynuyor. Fişekçime full alev topu atacak. Mesela evrimli fişekçimi de engelliyor bu şekilde. Mesela bakın havaya vuran hiçbir kartım yok. Şu an işim bitti mesela. Hemen defansif binici bastım. Bir goblinler. Hadi binici. Vur kuleye. Tamamdır. Bayağı iyi oldu şu an burası. Goblinlerden biri de gidip kuleye vurursa tadından yenmez diyecektim. Bayağı iyi oldu bizim açımızdan. Maçı kazanabiliriz. Böyle bir hasar verince bir özgüven geldi bana. Hemen deprem basıyorum burada o yüzden. Goblin kafesini erkenden indirelim. Havai fişekçimi bastım çünkü uçan makinesini elinden çıkardı şu anda. Güçlü madenci ile koruyacağım da hiçbir şey yapamıyorum ona karşı bakın. Hiçbir şey yapamıyorum. Uçan makineyi doğru zamanda tutturursam galiba orası doğru bir yer oluyor. Hemen şöyle bir buz ruhu derken hemen bir yetenek orada. Uçan makinesi bayağı çok hasar veriyor bana. Hemen burada domuz binicisine bastım.
Hemen deprem Goblin kafesi için. Binici kuleye bile vuramadı. Evet, domuzcuklar geldi hemen. Şöyle goblinleri de basalım. Tomruğu da basmak istiyorum. Hiç hasar yememem gerekiyor şu anda benim. Goblin vurma ya. Valla ilk maç çok fail oldu. Zaten eşleşme rakipteydi dediğim gibi. İkinci maça geçelim isterseniz. Evet, şu anda ikinci maçımıza geçtik. Ya ilk maçımız fail oldu. İkinci maçta bunu düzeltmek istiyorum açıkçası. Hemen buz ruhu atalım. Ufak bir hasar bile bizim için önemli olabilir. Bu arada videoda fark ettiyseniz 2. Usta Ligi'nden çıktım. Şu anda 3. Usta Ligi'ndeyim. Depremle de vuralım yavaş yavaş. Topu ıskaladım ama önemli değil. Amaç bizim burada hasarımızı pekiştirmek. Şöyle bir bomba kulübesi hemen. Hem duvar yıkıcıları hem de şövalyeyi tutacak böylelikle. Güzel bir iksir karına geçmiş olduk. Evet, arkadan goblin bölmek istiyorum ama buz ruhu geldi rakipten. Tomrukla hem onu öldürüp hem de hasar vermiş şansım olabilir. Evet. Böyle bir şey bekliyordum zaten. Şu an adam kuleye free'den vuruyor. Bedavaya adam hasar veriyor şu anda. Tamamdır. Bizim fişekçimiz kuleye vurabilir. Tomruk atmasaydım. Açıkçası bu maçı kazanabileceğimi düşünüyorum ben. Sadece hiç hata yapmamam gerekiyor. Hata yapmazsam maç %100 bende. Bu arada izleyicim de benim emojimi atıyor. Daha emoji bende yok daha. O kadar diyeyim size. Dükkanıma o emoji gelmiyor benim emojim. O yüzden alamıyorum. Binici bir kere daha vurur musun? Çok güzel vurdu galiba. Orayı göremedim tam. Hemen şuraya bir tomruk. Güzel. Biz fişekçimizi hayatta tutmuş olduk böylelikle. Bir an kaçırdı sandım vuruşu ama. Mega şövalye gelecek burada. Çok bariz bir şey. Güçlü madenci eritirse bayağı bir kâra geçmiş oluruz. Çok fazla kâra geçtik yalnız. Öyle böyle değil. Rakip 4, 3, 7 iksir arttı benim 4 iksirim orada. Ben öyle böyle bir kâra geçmedim yani. Hemen burada domuz binicisi basıyorum. Top gelebilir diye deprem hemen. Çok güzel tahmin ettik. Evrimli fişekçi kulede şu anda. Tamamdır, bu maç bizde. Yani şu dakikadan sonra çevirmesinin imkanı yok. Hemen fişekçi de attım. Rakipte de evrimlisi varmış yalnız. Dikkat etmemiz gerekiyor. Evrimli bir kartı varsa rakip maçı çevirebilir.
Tamam, yok çeviremez artık. Artık geçtim. Hatta şöyle deprem döndürerek almak istiyorum. Hemen döndürelim. Döndürmeye gerek bile kalmadı. Orayı çok rahat bir şekilde aldık. Hemen güçlü madenci. Rakibin bombası gitsin orada. Ha, bomba kulübesi. Tamam. İkinci maçımızda kazandık. İlk maçı fail yapmıştık. Telafi etmiş olduk. Bakalım üçüncü maçta neler olacak. İsterseniz şimdi üçüncü maça geçelim. Evet, şu anda videomuzun son maçına geçtik. Cringe Hacker isimli bir oyuncu var karşımızda. Evet, Goblinler savunacaktır orayı zaten. Neden böyle bir hamle yaptı onu anlamadım pek. Bu adamın %100 evrimli iskeletleri var. Bakın benden demesin. Öyle hissettim. Ama fişekçisi de olabilir. Benim destemin biliyorsunuz ki iskeletli versiyonu var. Bir de goblinli versiyonu var. Rakip goblinli versiyonu kullanıyor diyecektim. Top ne alaka? Onu pek anlayamadım. Tamamdır. Biniciye ne cevap vereceksin? 2.6 oynuyor bu arada. Rakibin destesi benden daha hızlı yani kısacası. Ama bizde bir şampiyon kartı olduğu için biz de destemizi bayağı hızlı döndürüyoruz. Yani eşitiz diyebiliriz şu anda. Hemen goblinler silahşör yoksa kuleye vurabilir. Hemen buz ruhu attım. Bir tane vurdu. Ona yapacak bir şeyim yok artık. Yani o kadar iksir harcadım, gitti bir tane vurdu. Daha ne yapayım ben? Binici gelebilir. O yüzden tomruk attım. Bomba kulübesi basacağım eğer binici atarsam. Bomba kulübem hazırda yani. Hemen buradan binici basalım. Top atacak. Şöyle riskli bir hamle yapıyorum. Riski aldık ve riskimizi tutturmayı gayet iyi bir şekilde başardık. Binici vurmadı tabii ki de ama rakibe fazladan iksir harcatmış olduk böylelikle. Goblinler atalım sağ tarafa. Goblinler yeterli olacaktır. Evet, eşleşme başa baş diyebiliriz. İkimiz de aynı şeydeyiz. Kazanma oranına sahibiz diyebiliriz. Tek fark benim destem daha fazla oynanıyor yani. Onun dışında pek bir fark yok. Hemen şuradan tomruk da atıyorum. Hemen biniciyi basıyorum burada. Deprem attım top için. Umarım videoya sesler yansımıyordur. Evet, hemen şöyle bir bomba kulübesi bir de. Hemen buz ruhu.
Tomruk bir de. Tamamdır. Biniciyi çok rahat savunduk. Bir tane daha binici gelecek yalnız. Hemen desteği döndürdüm. Bomba kulübesi için. Eşleşme bayağı zormuş. Ben bu kadar zor bir eşleşme beklemiyordum. Güçlü madenci atalım hemen. 3 kart döngümüzü açalım. Çünkü bir tane daha bomba kulübesi döndürmem gerekiyor. Depremle de yavaştan vurmaya başlayalım isterseniz. Goblinler. Havai fişekçi. Evrimli. Dikkat. Yok, maç gitti galiba. Salmıyorum henüz. Çok vurdu yalnız binicisi. Güçlü madenci atıyorum. Eğer maç gidiciyse böyle değişik hareketler deneyebilirsiniz. Aynı benim şu an deneyeceğim gibi. Tüm kartlarımı basıyorum. Tersten goblinler. Deprem. Eğer maç gidiciyse değişik hamleler deneyebilirsiniz dediğim gibi. Şu anda neredeyse çevirdik eşleşmeyi. Evet, gene bir hata yaptım. Başka vurmasın, tamamdır. Maçı şu anda çevirme ihtimalimiz o kadar yüksek ki anlatamam size. Güçlü madenci attım yeniden. Devam domuz binicisi bastım. Bir de buz ruhu basıyorum. Hemen deprem buraya. Hadi binici vur. Tüm kaderler sende. Hemen havai fişekçi. Alev topu gelecek yalnız oraya. Biliyorum alev topu gelecek. Hemen tomruk attım. Slasher öldü mü orada? Tamamdır. Şu an çok heyecanlıyım. Heyecanı anlatamam yani sizlere. Evet, hemen şöyle bir de buz ruhu atalım. Bomba kulübesine gerek bile kalmadı diyecektim. Yetiş. Nasıl yetişmedi? Hemen domuz binicisi. Alev topuna bitmez ora. Alev topu tomruğa bitmez. Bitmemesi gerekiyor. Hadi. Yok. Of, çok çok çekişmeli maçtı gerçekten. Neyse, videomuz buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya, bir sonraki akşam 18.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.